Antalya'da alkollü sürücü iki kaza yaptı. İlk kazayı hatırlamadı. Kaza yapsam kaçar mıyım dedi. Hatırlamaması çok normaldi çünkü yüz on dört promil alkollü çıktı.
Trafik kazasının yaşandığı yer Antalya'nın Sorgun Mahallesi Acısu Caddesi.
Tam burada. Tampon burada. Her şey burada yani.
O onun beyanı öyle. Şimdi ben
Kazayı yaşayan araç sürücüleri o anlara tanıklık edenler ne olup bittiğini jandarma ekiplerine anlattı.
Solladı. Ondan sonra ben yavaşladım, solladı. Önden geçen işte abinin arabasına yaklaştı, yaklaştı. Birden aniden solladı yine onu. Ondan sonra sol yaptı, sağ yaptı, toparlayamadı, vurdu. Onu döndürdü, bunu döndürdü. Buralara girdi. Ondan sonra gitti.
Sollamaya kalktı. Sollaya, sollarken tam kıramadı. Oraya gitti. Oradan bu tarafa geldi. Bana vurdu. Ee, sonra beni yan çevirdi. Yan çevirince ben şu arabanın önünden oradan yani uçmak üzereyken frenle durdum. Oradan döndüm şöyle buraya geldim. O araçta olayı gördü. Ondan sonra son gaz bastı. Gitti.
Kazaya neden olan arabanın direksiyonunda Osman A adlı sürücü vardı ama bir kaza daha yaptı.
Orada ileride, ileride kaza, yapmış.
farklı bir kaza daha yaptı. Heyecanla. Ya, buradan kaçtığını gördüm ben. Buradan çıktı. Tampon falan burada bıraktı. İleride diğer kazayı yaptı yani.
Yani kaza yapacak bir pozisyon da yoktu yani. Artık nasıl şey yaptı, nasıl solladı, nasıl toparladı, neye karar verdi?
Aslında kazayı yapan kişi de kaza yaptığından haberdar değildi. Trafik ekipleri onu aracı bir çekiciye yüklenirken yakaladı. İlk kazanın ardından ikinci kazasını yapmıştı. Kaldırıma çıkmış, arka tekerleği hasar almıştı. Manavgat Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı trafik polisleri ve ilçe jandarma trafik ekipleri sürücüye yaptığı ilk kazayı anlattılar.
Ee, çekiciyi çağırmışlar mı?
Ama o hiçbirini hatırlamıyordu.
Vurduğumu bilsem, adamın arabasına zarar verdiğimi bilsem ben dururdum abi. Ben sonra bir oraya geldiler, kaçmışsın, vurmuşsun arabaya. Ben o zaman ayıldım oraya ya.
Jandarma trafik ekipleri kaza yapıp kaçan, üstelik yaptığı kazalardan haberi olmayan sürücüye alkol üfleme testi yaptı.
Derin bir nefes alacaksın, balon şişirir gibi ben tamam diyene kadar üfleyeceksin. Evet. Kaç fazla? Devam, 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 devam. Kesme.
Kesmiyorum abi, kesmedim hiç.
Kesmeyeceksin. Bak, bak bu hata veriyor.
Hiç kesmedim. Hiç kesmedim vallahi.
Bak bir daha söylüyorum.
Tamam.
Balon şişirir gibi ben tamam diyene kadar
Yani son şeyle mi üfleyeyim? Son hızımla mı üfleyeyim yoksa normal?
normal bir şekilde üfleyeceksin bak.
Normal üfledim abi vallahi dairede.
Ben tamam diyene kadar.
Bir daha üfledi.
Devam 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 devam. Tamam.
Alkol metrede yüz kırk dört promil alkollü çıktı. Osman Ağa'nın ehliyetine altı aylığına el konulurken otomobili de bağlanarak yedi Emin Otoparkı'na teslim edildi.